Asker olmak için sadece at binmek yetmez. Disiplinli olacaksın. Savaşmak için yürekli olacaksın. Sen bir Eminov'sun Seyit.
Üsteğmen Eminov Çar'ın en değerli subaylarından biri.
Sevdiklerimizi güven içinde tutabilmek için tek yapacağımız şey bu savaşı kazanmak.
O raporu yazarsam biterim. Sadece ünvanım, mesleğim değil, şerefim de elimden gider.
Bu senin ilk balon olacak. Heyecanlı değil misin? Çok güzel.
Hanımefendi, eğer bu dansı bana lütfederseniz balonun en şanslı erkeği ben olacağım.
Etkilendiğin her halinden belli oluyor sevgili kardeşim. Hislerini bu kadar belli etme, olur mu?
Moskova'da, Petrograd'da hanım arkadaşların olacak. Ama sonunda mutlaka bir Türk kızıyla evleneceksin.
Size niye Kurt Seyit diyorlar?